Hadi gel raporları inceleyelim. Tamam. Yeni gelen hastalar bayağı bir çürük. Bence de. Şuna bir bak. Evet.
Tornavida. Buyur. Bu adamın kol damarları çok eskimiş. İşe yaramaz artık. Bunu at çöpe gitsin. Bu adamın ayak damarları çok eskimiş. İşe yaramaz artık. Bunu da at çöpe gitsin. Bu adamın beyin ölümü gerçekleşmiş artık. Bu işe yaramaz. Bunu da at çöpe gitsin. At çöpe gitsin. Bu adamın kaburgaları kırılmış. İşe yaramaz artık. Bunu da at çöpe gitsin. Bana kol damarı, ayak damarı, kaburga ve beyin gerekli. Çabuk getir.
Doktor hanım, dediklerinizi buldum ancak kedi organları olabilir mi?
Olur. Kes. Burayı da kes. Bu adam birazcık dinlensin artık. Bu da işe yaramaz. Bunu da at çöpe gitsin. Oh be. Bir hastayı daha kurtardık. Doktor hanım, doktor hanım, çok acil bir hastamız var. Bunu hemen ameliyata almamız gerekiyor. Aletleri getireyim mi? Getir. Nerede? Pense. Tornavida. Birazcık gevşedi. Bıçkı. Bunun Kalbi kan yerine alkol pompalamış. At çöpe gitsin. Bunun bağırsakları incecik kalmış. Biraz gübre atalım. Hiçbir fayda yok bundan. Bunun akciğerleri fabrika bacasına dönmüş. Bunu da at çöpe gitsin. Bir de beynini inceleyelim. Kesen. Kesilmedi ya. Al. Bunun beyni elma kadar kalmış. Bunu da at çöpe gitsin. Attın mı?
Attım.
Ay kafama bir şey oldu. Neyse. Bu adamın organlarını kim çaldı? Neyse. Hastanede organ mafyası var galiba. Sen bana bağırsak, kalp, akciğer bir de beyin getir. Çabuk.
Doktor hanım, dediklerinizi buldum ancak köpek organları olur mu?
Olur. Kes şunu. Yavaş. Kafasını da kes. Bu da işe yaramaz. Bunu da at. Biraz dinlensin, uyanır herhalde.
Yo, yo, yo. Yo, yo. Hadi gel hastalara bakalım.
Hemşire!
Bu hasta nerede hemşire?
Biraz önce buradaydı.
Az önce buradaydı, herhalde kaçmışlar.
Neyse biz oyun oynayalım.
Biz deli değiliz, deliyiz.